Tabutçu hoş geldin, hoş geldin. Teşekkürler Tabutçu. Like'ları atmayı, kanalı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Biraz yansıma mı oluyor, ne oluyor bilmiyorum ama. Şimdilik böyle idare edin de bakacağım. Çok pusuyorlar ya. Bir de Uzi ile geliyor gerizekalı. Hem pusuyor hem Uzi ile oynuyor. Ben de pusacağım, hadi bakalım. Al bakalım sana Uzi. Al bunu ya kafanı ya. Uzici gelmiş. Al bunu sen de. Şimdi aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar yeni gelenler takip etmeyi, like atmayı unutmayın. Eskilerde en azından like'ınızı atın arkadaşlar.
Şöyle biraz dikeyim mi? Ha, böyle daha iyi oldu değil mi? Hadi bakalım. Ultra HD'de oynuyoruz bu arada. Ultra HD'de oynuyoruz millet. Lan bir ölsen de pusucu inek. Çok pusuyorlar görüyorsunuz ya. Değil mi? Adamlar bildiğiniz pusucu. Aleykümselam Talha Baba, hoş geldin. Kanalımızı takip etmeyi, like atmayı unutmayın. Takip ediyorsanız da like atın arkadaşlar. Amma pustum be. Geber artık hadi. Yere yatma lan, yere yatma. <clears throat> Bu yere yatma taktikleri hep Arapların. Adam baktı vuramıyor, hemen kendini yere atıyor. Ağlıyor. Beni vurma, beni vurma, bak bu da öyle. Herifin kafaya sıktım, ölmedi lan. Bir dakika, şimdi ölecek ama. Gel buraya gel, nereye kaçıyorsun? Sivri zekalı. Bir de kaya kaya gidiyor. Böyle yapıştırırlar işte adamı. Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalı takip etmeyi, like atmayı unutmazsanız seviniriz. Şunları bir alalım bakalım. <clears throat> Livik oynayalım mı? Bence Livik oynayalım ya. Hadi başla.
Gitmez olaydım.
Yandım anam, yandım anam.
Ya ne ya? Yanmayı geçtim, deli gibi başım döndü.
Niye?
Sıcak çarptı. Vallahi ayağımdaki ayakkabı rahatsız etmesin.
Sıcak hava.
Ay Taner abi mahvetti sıcak beni.
Evet, maalesef öyle.
Ah.
Sıcak adamı bitiriyor.
Ah, ondan sonra dolmuşla geldim biliyor musun? Yürümedim.
Dolmuşa mı bindin?
Aha, vallahi yürüyemem.
Yoksa yandığım gündür diyorsun.
Ben yok bir yerde bayılırdım, ambulans falan çağırırlardı.
Sonra biz de FR'yi bekler durduk burada.
Aynen. Zaten baktım başım dönüyor, direkt otogara attım kendimi. Ay gitmez olaydım.
Aleykümselam dedik size.
Tamam.
Hadi başlıyoruz. Gelin bakalım.
Bundan bari hiç şey yok da bakmam
Ultra HDR'de yayın böyle gözüküyor arkadaşlar. Ha? Böyle. Görüyor musunuz görseli? Bak şu adamın kıyafetine bak. Ultra HDR'de böyle gözüküyor. Şekil adı görüldüğü gibi. Şimdi ben atlayınca Ultra HDR'de nasıl bir görselle karşılaşacağınızı az sonra size göstereceğim. Şu takımla da konuşalım aynı zamanda. Hoş geldiniz takım. Canlı yayınımıza hoş geldiniz. Canlı yayına girmek ve izlemek istiyorsanız YouTube'a girerek benim yani 4 numaranın adını yazın. Şu anda yayınımızda 45 kişi var. Sizi de bekleriz arkadaşlar. <clears throat> Evet, herkes atladı. Ben kimi takip ediyorum ya? Şurada birkaç arkadaş uçarak gidiyorlar. Herkes bir tarafa gitti. Bu ne biçim iş ya? Neyse ben de o mite gidiyor adam. Adam bildiğim mite gitti abi. Kendime güveniyorum diyor. Ama ben kendime o kadar güvenmiyorum. Ben şu adamı vuracağım. Şurada biri var, onun peşine takıldım. Bir dakika dur. Kanka bir dakika, ben seni duyamıyorum şu anda da, bir dakika bekle.
Olmaz dışarıya.
Şurada bir tane adam var. Ultra HDR'de gördüğünüz gibi görseli 10 numara da. Hayır ya, hayır ya. Of, silah bulamadım ki. Adam silahın üzerine atladı galiba. Sürün. Bulamaz ki, bulamaz ki. Ben saklanıyorum, göremez ki. Aa, görüyormuş lan alçak adam. Vurdu kafama tavayı. Şöyle koyalım mı? Ya da dur, beni kaldırana kadar sizi tabletin şeyiyle şöyle koyalım. 36 kişi var yayında. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Allah. İnşallah bizim arkadaşlar beni kaldırırlarsa hemen başlayacağız. 41 kişi oldu. Aleykümselam, aleykümselam. YouTube. YouTube Lewis hoş geldin. Çınar ne demiş? Abi ekle demiş. Evet arkadaşlar, yayına bir bombardıman yapın. 40 kişisiniz yayında. Bir yayın bombardımanı istiyorum sizden, hadi. Yapabilirsiniz, inanıyorum size arkadaşlar. Şu anda Deniz'i izliyoruz. Deniz hızla düşman bölgesine doğru gidiyor. 2 numara ve Deniz herhalde beni kaldırma amacıyla gidiyorlar. Teşekkür ederiz. Ha, 2 numara da geliyor. Deniz de gidiyor. Deniz'in kıyafeti güzelmiş bu arada. Sanatçı var aramızda bir tane. Aksi gibi kulaklığımı da getirmedim ya. Kulaklık evde kalmış. Neyse böyle daha iyi kulaklık sistemi. Evet hadi bakalım.
Arkadaşlar ekleme yapmıyorum. Ben şimdi maç bitsin size ID'mi vereceğim. ID'mden istek atarsınız. Şuradan biraz loot yapalım. Pat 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 gidelim. Kaskım da çok komik parlıyor. Demin beni vuran adam nereye gitti acaba? Adam mı geliyor? Bizimki pusmuş bir şey bekliyor orada. Ne var orada, adam mı var? Evet, yayında 29 kişiyiz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bana bir silah lazım. Bana bir silah lazım. Bu silahlar güzel değil. Şöyle bir AKM, M416 gibi bir silah olabilir. Hadi götür bizi buradan. Haydi bizi götür buradan. Hoppa. Evet, kanalımızda gördüğünüz üzere <clears throat> Brawl Stars ve PUBG yayınları açıyorum arkadaşlar. Her ikisini de oynuyorsanız hoppa direkt adrese pas etti. <laughs> Direkt otoparka girdik abi. Vıy, adam geliyor. Şuraya da alacağım. 3, 2, 1.
Taner abi, Ankara'ya gitmek için torpilimi buldum.
Hadi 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 hadi. Valla.
Hı hı.
Neymiş?
Hem Erkan'ı Ankara'da TEDAŞ'a sokacaklar.
Öyle.
Er, şey, onlar Erkan da annesine babasına demiş önce Feride'nin tayin işini ayarlasınlar.
He. He.
Benim işi ayarlarsa ben gideceğim, Feride kalacak olmaz. Önce Feride'nin tayin işini ayarlasınlar, sonra benimkini halletmeseler de olur.
Evet anladım. İnşallah ya. Vallahi gönlüm ister sizin bir an önce gitmenizi.
Yani artık buradan şey kurtulma gözüyle değil. Ömer'e bakacak biri sıkıntılı ya.
He.
Yani Ömer için gideceğiz.
<clears throat> Anladım. <clears throat> Şansa bak, telefonun şarjı bitiyor ya. İnşallah vallahi ben de çok istiyorum, inşallah olur ya.
Yani sence ben bir yıl olunca sadece beceriş hakkım doğuyor ya. Yani yapacak kişi yapar değil mi?
Evet, onlar da gidebilirsin.
Yani her halükarda yapar mı?
<clears throat>
Sonuçta benim tayin hakkım yok. Bir BC
Tayin hakkın yok da torpilin olursa olur.
halledilir yani.
Aynen.
Kırmızı alan kaldırmaya gideceğim.
3 numarayı kaldırmaya gidiyoruz. Tamam, 2 numara şey pardon. Kaç? 2 numara gidiyor. Aa, 2 numara adam geliyor. Dikkat et. Kaldırmaya adam geliyor. Abi mermi de yok ya. Uf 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 uf. Adam indi. Lan lan lan. Nereden sıkıyor lan bu angut? Oğlum bot bile saklamıyormuş ki. Bir öl lan, bot musun nesin? Lan bütün mermimi bitirdi angut ya. Hayır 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 hayır. Nereden vurdu?
Alan geçsin ben hemen.
Tamam bir dakika kaldıracağım bir dakika. Şunu ben bir bayıltayım. Ne yapıyor la bu salak? O onu kaldıra dursun. Ben seni kaldıracağım. Direkt onların üzerine in, tamam mı? Hoppa. Şimdi ayva yedik, adamları yerimi gördü. Hayır hayır. <laughs> Bu nereden geldi oğlum? Ya of ya. Bence oraya inme. Vazgeçtim, oraya inme. Becayişle yaparsan olur. Ama sadece becayişle olur. Becaiş yapman gerekir. Şundan tatsana.
Yedim.
Ha?
Yedim.
Al al ye biraz. Nasıl tadı?
İyi. Ağır değil.
Güzel değil mi? Ye, ye. Sevgili anneannelerimizin yaptığı petibörün arasına çikolata kaymak işte nedir lokum. Onun gibi olmuş.
Vallahi yeni. Bu yeni mi çıkmış ya? Bu yeni duruyor.
Bu yeni. Bu eti yeni üretmiş. Şundan aldım bir de denemek için.
O ne?
Bu da şey üzerine çikolata sürmüşler. Helva.
Hmm.
Kağıt helva var ya o. Şundan da isteyeceğim ama bunu ağzıma diktim ya. Bardak bulamadım.
Hmm. Ne yapayım?
Evet şu anda 3 numarayı ve 2 numarayı yan yana izliyoruz arkadaşlar. Bakalım neler yapacaklar. 20 kişi var daha. Benim hakkım kalmadı. Ben normalde çıkardım ama biraz izleyelim arkadaşlar. Tabletin şarjı bitiyor ya. Neyse tabletin, telefonun. Arkadaşlar telefonun şarjı bitiyor. Maalesef şimdilik yayını kapatmak zorundayım. Ama TikTok'tan açacağım. TikTok'tan izlemek isterseniz gelin. Birazdan açıyorum TikTok'tan.